O da bizden M4 hesabına. İstek.
Aman oğlum emülatör ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
O da bizden hesabına demişsiniz.
Aynen.
Hangi hesap? Oğlum şu şeyse Blas'ın hesabıysa popülerliği düşük lan.
Yok yok evrensel.
Evrensel mi? Tamam evrensel. Hadi kur. Arkadaş ekledim. Hesabı değil mi?
Beni ekleyeceğim beni.
Ben değil. Flash'ı atacağım. Hı.
Kime ekleyeceğim ben?
Flash'ı atacağım. İyi iyi güzel.
İrohu mu?
Flash'ı.
Beni ekle abi beni.
Flash tamam ben seni ekledim Flash.
Aynen aynen.
Evet.
Alırım hesabını ama bak.
Söz vereceğim.
Vallahi mı? M4 kaymalı kaymasız.
Söz dedim. Kaymasız.
Tamam hadi. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Adam hesabına vs dedi. Büyük ihtimalle bu VS'yi de kazanırız. 5 de avans verdik. Hesabı verirse aranızdan birine vermeyi düşünüyorum bu hesabı. Eğer vermezse de yapacak bir şey yok. Ama bak verir herhalde ya. İddialı konuştu. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup ücretsiz bir şekilde like atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Umarım VS'yi kazanırız. Bu hesabı da çekilişte birine veririz. Evet şöyle karşıya geçeyim. Buluyorum ya böyle global sohbette insanlar falan buluyorum. Güzel oluyor ama ha. Eğer çocuk da beni yenerse hesap büyük ihtimal hesap vermem de. Ve vermem abi, hesabımı vermem. Güveniyorum da ona UC atarım. 1000 UC atarım ya. Hadi bakalım. Yatma.
The blue team has scored for the first time! Reloading! Cover me!
Tümünü bir açayım da. Çocuğun sesini duyayım. Şöyle. Bakın bir daha tümü yapayım. Heh.
No mercy!
Ne haber moruk?
Reloading!
Yanımda olsun, tekrar uğraş. Hadi. Çocuk iyi oyuncu da.
Nice shot!
Hesap geliyor arkadaşlar. Uy, güzel vurdu. İyi vurdu. Çocuk iyi oyuncu. Hayır.
Cover me!
Canım yok. Uy. Biz de ona 70 vurmuşuz.
No mercy! Reloading!
Konuşmuyor. Sesimi kapatayım, sesim ona gitmesin.
Nice shot! Cover me!
Yo iyi iyi iyi. Çocuk iyi, çocuk iyi. Vallahi çocuk iyi. İyi sprey atıyor.
Expired! Reloading!
Böyle iddialı VS'ler çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Vallahi bak.
Dead!
Hop dirilmeden dızı.
Killing spree for the blue team! Cover me!
Oyun sonu büyük ihtimal siler bu çocuk da.
Dead!
Şimdi 5 avans verdi çocuğa arkadaşlar. Skor 9-2. Kapandı oraya.
No mercy!
Canıma bak. Öldüm ama ölmedim yani. Uy. O hata yapmayacaktım. <laughs> Gel gel orada bir yerden pikleme. Uy. Aa, orada 2 S7 gibi geldi bana. Nerede? 2 SS'i var, onun da SS'i var.
Kill!
<laughs> Hayırdır oğlum? Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı sandın? Geliyor geliyor, canım yok. Gelme gelme gelme.
Enemy down! Cover me!
Yemezler aslan parçası. Ama kaskımı aldı götürdü bebeğe bak la. Kask yok. Kask 9. At gitsin kaskı. Kaskın bir şeyi yok, işlevi yok. Bak yattı.
Clear! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Gelme gelme. Bir dakika yani. Vallahi hemen de ne bu gelme? Kaskım yok o kadar başında. <laughs> Burada iyi oldu ha, kask aldım. 13-6. Hesap gelecek mi acaba?
Cover me!
Uy. Eğim alamadım.
No mercy! Reloading!
Canı yok. Ya geri kaçacak ya orada bekleyecek.
Nice shot!
Çocuk iyi oynuyor da ama o kadar da iyi oynamıyor. Ha, iyi oynuyor. Normal TDM'e göre güzel oynuyor da ama o kadar iyi oynamıyor.
Clear!
O şimdi skora takıldı o çocuk. Skora takıldı, moralini iyice bozdu. Nasıl kapatabilirim falan filan diye iyice aptallaşacak.
Cover me!
Uy.
Killed!
Yemezler. Uy. Yatamadım lan.
Target down!
Nasıl? Nasıl ama? He?
Reloading!
Like atıp yorum yazan, destek veren herkesten Allah razı olsun. Hepinizi seviyorum vallahi arkadaşlar. Cansınız. Destek verip video sonuna kadar izleyen arkadaşlar var ya. Vallahi kralsınız ya.
Cover me!
Çocuk iyi. Çocuk iyi. Ben emülatörüm ya arkadaşlar. Bir de kaç FPS bilmiyorum. İyi oyuncu. İyi yani.
Reloading!
Bak.
No mercy! The blue team is in the lead.
No mercy! Killed! Cover me! Reloading! Killing spree for the blue team!
<laughs>
Target down!
Oo, adamı bir ara vuramayacağım sandım ha.
Reloading!
Eğimi toparlayamadım. Şimdi dirilme süresi var arkadaşlar. Burada takılmamın sebebi dirilme süresi. Çocuk geldiği zaman direkt şey yapmıyorum.
Expired!
Direkt açıktan oynuyorum. Ama burada olduğumu biliyor çocuk yani. Dirilme süresi var.
Dead! The red team doesn't have a lot of time left. Cover me!
Blue team victory!
Quit attı. Büyük ihtimalle arkadaştan silecek. Bilmiyorum ama. Bakalım mı? Ses.
Kemal abi bir şey soracağım. Sen Kemal abi misin?
Aha.
Yemin et abi.
Evet.
En başta inanmadım biliyor musun abi?
Evrensel nereye gitti? Çağır bana.
Oğlum vs attın adam YouTuber lan. TikToker adam.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Onu takip ediyorum abi senin. En başta bir sesten şey oldum.
He.
Dedim olabilir mi acaba? Yok lan dedim. Kimde o şans dedim.
Biliyorum ya. Fark ettim.
Evrensel eline emeğine sağlık.
Çünkü fotoğrafa diyorum bakıyorum. Senin de abi fotoğrafa bakıyorum diyorum bu bir yerden tanıdık geliyor. Rank kasıyorsun değil mi sen abi?
Abi
Bir ara rank yayınlar falan yapıyor muydun?
Aynen, artık kasmıyorum ya.
Evet. Oradan 100 siman tanıdık geldi yani.
Anladım, anladım. Şu
bütün TikTok'taki bütün videolarını takip ediyorum. Like'ladım
Cansın.
Evet.
yani her şeyini.
Cansın kardeşim. Şu hesabı nasıl alacağız?
Vereyim abi.
Valla sen ID şifreyi ver. Ben onu çekilişte bir başka hesabın var mı?
Yok. Başka hesabım yok.
İçinden geçiyor mu hesabı vermek?
Yani zaten bırakmaya çalışıyorum da bir türlü bırakamadım.
Aha.
Nalet
Ya aga. Ben bunu kayda aldıydım biliyor musun?
berbat bir şey.
Hesabı çekilişle birine verecektim.
Öyle mi? Vereyim o zaman sorun değil.
<laughs> Vallahi mi?
Sorun değil.
Arkadaşlar <clears throat> evrensel ekleyeceğim. Yorumlarda yazın. Hesabı isteyelim mi istemeyelim mi? Hadi alalım mı almayalım mı?
Abi beni de ekle.
Eklisin sen de.
Beni de ekle abi. Beni çıkarttırma arkadaşlıktan.
Blast sen eklisin ben de zaten. Şimdi ekledim ya da aynısını oda kurarken.
Tamam.
Ha eklisin.
Evet.
Tamam.
Bir de benimle vs atar mısın abi rica etsem?
Blast atarım. Seninle de atarım. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Valla kayıt almıştım. Videonun başında da söylediğim gibi VS'de kazanırsam çocuk veririm dedi. Alalım mı almayalım. Başka hesabı da yokmuş. Buz diyarı falan var herhalde hesapta bir seviye. Yorumlarda bir yazın. Alalım ya da almayalım. Ona göre evrenselden hesabı isteyelim. Çocuk verecek yani. Hala burada bakın. Ben kuyut atar dedim. Herhalde beni arkadaştan siler dedim de silmedi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.
Abone olun abone.
Hoşçakalın. <laughs> Abone olun.